This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Abi.
Yap.
Mixed Game Art'tan herkese selam arkadaşlar.
Onu kim koydu? Amını sikeceğim ya. Yanlışlıkla koyduk malı.
Bandaj saralım.
3K mı taş?
3K taş getir aynen. Fazla getirme. Ölürsek bir şey gitmez.
Bu bölümde ev yapacağız modsuzda. Ben eve geçiyorum.
Üstü de tamamlayak da bari.
Aynen.
Gerisi kolay olsun. Abi bu mouse'a sokacağım ama.
Küçük değil mi abi ora?
Reis seninki de mi basmıyor?
Yok ya basmıyor. Basmıyor, bir de bastım yanlış yere koyayım malı.
Aynen. Bazen yere atıyor.
Odun var mı?
Kasa.
Topluyorum ben abi.
Ne kadar getir olanı getir.
Uzağa.
Olanı getir de şimdi lazım değil. Şuraya şey etmek için tamam.
Ben abi şu ağacı kırayım bekle.
<sighs> Aferin Tupac.
He?
Aferin. Döndü gitti. Kumaşı aldı, öyle devam etti yoluna.
Tuncay sen nereye gittin? Niye?
Eve
Bende kumaş var ya bayağı.
3K taş getireceğim.
Şey gitti Emre almaya.
Yapacak bir şey yok. Gitmeseymiş.
Aha.
Ağızlarına veriyorlar.
Oha.
Var ya 3 v 3 atıyorlar en az.
Nerede?
Ne üçlü oğlum, adam shotgun almış sıkıyor amına.
Abi ta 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 ta.
Reis bu evin yeri çok güzel ha.
Aynen reis. Burada FPS de güzel.
Biz yanlış mı geldik lan?
Yok yok yok.
Oğlum odunu getir, sen ne yapsın amına?
Suda yüzüyorum abi.
Suda ne işin?
Şimdi biri gelip yıkacak evi. Şuraya ben yatak atamam oğlum.
Aynen sen evet yatağını at diyor. Suda ne işin var oğlum senin?
Abi geliyorum işte sudan karşıya geçiyorum da evi kaybettim.
Ya beynin amına koyayım senin ya.
Ya daha yedik ha. Odun da yok amına burada kasap.
Kim attı ok?
Aha.
Ben geldim ben.
Ok atarak mı geliyor? Ya bunları parayla veriyorlar sanki biz amına koyayım.
Mami satmayı var.
<laughs> Vallahi ya. Oğlum od niye yapsın sen lan? Ver odunu ver.
Bu muydu sabahtan beri?
Bak parça halinde attık bak.
Ne? Götürün ye reis.
100 100 atıyor bak. 60 60. Hele şükür ya.
Evde de bir kapı basın, bir de kilit basın.
Zırhla basıyorum kapıya.
Aynen. Oğlum etrafa bak, oyun oynama.
Şimdi şu mizahı kafana sokacağım şimdi şu mızrağı.
4K getiriyorum taş.
Getir.
Üstümde de 1K var.
Şifre bastın mı kapı şifre?
Bastım.
Getir de ölme yolda. Ahmet biz geçen gün Tuncay'la adamları vurduk. Adamların üstünden 6K erimiş metal çıktı 6K.
Bileyim he, gördüm onu.
Taşıyorlardır abi evi.
İzledim onu ben.
Biz de taşırken 30'a düşmeyeceğim yine.
He, taklaya gelmeyelim ha.
Abi bu da hazır ev var aslında ha abi.
İnşaat.
Engeli.
Gidiyor musun?
Gideyim mi?
Kafası basmıyor bu çocuğun.
Tupak.
Allah için şu moddan alın.
Bekliyorum.
Tupak.
Bekliyorum bekliyorum.
Güzelmiş ama ev ha.
Aldın mı sen tüm malzemeyi?
Ben bir şey almadım ki.
Lazım olanı.
1, 2, 3, 4K taş aldım. Bir de kapı var.
Yetecek mi?
3K'da sen al istersen reis.
Şifre kilit.
Odun getirin reis ya isterseniz. Taşı sonra şey yap.
Aynen 2K'da odun getirin 2-3K.
Kirişli mi?
Aa, burayı oduna çevire, şu alt kat üstü taşa ya da altı taşı oduna.
Aşağı dayı var ha.
Ondan sonra yaparız devamını. Getiririz yavaş yavaş.
Aynen. Yana da bir büyük fırın koyalım.
Bu ayı ne yapacağız ya? Çıkma lan.
Aa, biri geliyor.
Ben.
Dolap basacak malzeme var mı?
Solda.
Yok.
Ben dolap basacağım.
Ya yok artık ya. Nereden vuruyorsun sen ya?
Evde dolap vardı aslında ya, neyse.
Rahat ol rahat.
Git odun aslan, sen duramıyorsun yerinde.
Lan itme. Sağda.
Neredesiniz, geliyor musun?
Ça!
Şimdi adam biri böyle bize bakarken bir tane kafana vurur seni.
O ne lan?
Bak lan sen ne yapayım ben sana o zaman.
Adam şuradan AK ile tarıyor ama
M249 bir tarafı böyle.
Hayvan yağını aldım nefes.
Hadi gidelim.
Oğlum bir yerinde dur lan, yerinde dur. Götünde yarak mı var senin ya?
Adam yok oğlum, adam olduğu zaman sağ sol şey.
Suyun altında yürüyor lan geyik.
Demek.
Yanlışlıkla attım oğlum artık.
Mızrağı aldı kaçıyor.
<laughs> Vermeyeceğim.
Ekran kartının fanını hızını ben ayarladım. Artık atmıyor.
Mızrağı bırak. 3 saniyem var. Ver mızrağı. Mızrağı ver.
Al abi.
Oyun mu oynuyoruz lan biz burada?
Ne dalga mı geçtin oğlum?
Okumu da geri ver diyeceğim de neyse. Kalsın.
Anladım. <laughs>
<laughs> Kal.
Alınmıyor lan.
Alın.
Aha geliyorlar.
Reis kapat kapat.
Ben yapmadım bunu. <laughs>
Tupac bekle Tupac.
Bekle.
Aha.
<laughs>
AK.
Burayı.
Çabuk gelin lan, sesleri geliyor.
Aha gideyim mi ben?
Oo yakınlaştı ha.
Vallahi yakınlaştı.
Toplatacaklar bizi.
Sen git bir gözcülük yap.
50 odun kalsmış, 50 odunu bana atıyor.
<laughs>
Rüzgar sesiyle ocak sesi ne kadar benziyor ya. Aha önümdeler. Dur dur dur.
Oğlum kapışma fazlalar. Sadece sen ona gözcülük yap oğlum.
He he.
Adamlar
Nereye sokan bu dolabı?
reis şu dolabı sokman bir şey ifade etmez.
<laughs>
Adamlar alır kendilerine ev yapar. Hiç dolap koyma şimdi. Hadi neredesiniz Emre?
Geldik.
Geldik.
O tahta evin içinde misiniz?
He.
Hemen yükselteyim ben.
Hemen hemen hemen.
Aha AK'li adam evini raidliyorlar. Adam da AK'li koruyor evini.
Çık.
Hemen.
Yükseltiyorum.
Anladın mı abi? İki kişi evini raidliyor adamın.
Yükselt. Kapıyı tak, kapıyı tak ya.
Altı yükselt, altı tabana mı?
Tabanı yükselt. Heh, at bana kapıyı anahtarı. Tamam yükselt.
Ayarsız neredesin?
Abi kanka şeydeyim. Neredeyim? Bilmiyorum. Aha adamlar orada.
Silah seslerine mi geldin?
Aha. İki kişi çimenin içinde.
Tam o gittiğin yerdeler reis işte ya.
Aha zıplıyorlar mal gibi.
Bitti.
Ne?
Al al al.
Raid'den ev hangisi?
Bak kanka bak. Neredesin sen? Sen neredesin?
Arkandayım.
Yo.
Arkandayım.
Neresi? Ses de gelmiyor.
Üstü de çevir, üstü de çevir.
Bak Tuncay bak şu evi raidliyorlar.
Çevir.
Çevir, çevir çabuk.
Adamlar da şurada.
Hangi?
Bak şu sağdaki bak solda da biri ölmüş. Ama orada bak loot'unu topluyor.
Gördüm.
Burayı da çevir, çevir, çevir.
Orada iki kişi. Bak şimdi. Helal. Bak şimdi ben ne yapacağım. Ananı satayım arkasına.
Çevir. Heh, alet dolabını yapıştır reis.
Ha? Burayı da kapat.
Şurayı da kapat gibi.
Lan giremezler ya.
Tuncay bak çatının üstünde, evin üstünde, evin üstünde.
Vurdum.
Helal.
Abi çevir sen ya.
Helal. O da gitti.
Git topla.
Topluyorum.
Heh, tamam.
Alet dolabını da etrafını kapatın.
Boş bu.
Reis kapat hemen. Heh.
Ha dur bizim çevir almadı reis diyor. Yine şurayı çevir de sen. Sonra kapat.
Çevir şurayı çevir.
O ön taraftaki... <clears throat> Ha iki tane zırhlı var lan orada.
Çevir çevir.
Geri gel.
Sen çevir, üstü de çevir.
Vurdum, ikisine de vurdum, az canı var. Yattı.
Tamam.
Öbürü.
Biri iki arada kaldım. Aman koyayım.
Dur ben de geliyorum. Ben de hiçbir şey yok.
Emre sen al şunları Emre.
Düştün mü?
Hayır.
Şu benim. Şu sen misin?
Hayır değilim.
Aşağı falan dal yapmakla uğraşma tamam.
Geri gel kanka.
Kaçtı?
Yatıyorum.
İkisini de öldürdüm.
Helal. Birini düşürdüydüm ben. Evden sıkıyor, dikkatli ol.
Hangi evde?
Sen mi geliyorsun?
Evet.
Ha,
Dur, kımıldama. Lootla bunu.
ben de eve doğru yaklaşıyorum, eve doğru.
Keleşli adamlar nerede?
Çatısında. Bir bok yok ki bunun. Bırak gitsin.
Gelen benim.
Aynen ben de geliyorum. Ha daha gelmedi.
Ya arkadaş demiyor mu gelen benim?
Kanka sesini az aldım.
Ya.
Yatak atıyorum. Yatak atıyorum, bekle. 30 saniye var.
Reis ben de geldim. Ben geldim oraya.
Ama çok güzel vurdum seni. Gel reis.
Yanındayım ha.
Reis şu evi raidlemeye çalışıyorlar. O eve bakarız şimdi, girmeye çalışırız. 15 saniye sonra şu Ercan'a şey atayım yatak. Bir de şırınga vereyim. Bir de set de vereyim. Bende set var fazla. Ok atıyor adam.
Ha. Neden attı?
Şu evden ya. Atıyorum yatak.
Ha bu kim?
Gel.
İsmini yatağın bir koy da bir.
Evin üstünde abi bu AK'li bak.
Aga bu ne? Şuraya gelsene, gel gel. Gel arkaya gel. Arkaya gel. Ercan'a yatak at. Al.
Yatağın ismini bir.
Ercan'a yatak at. Telefon çaldı ya.
At bu. Ha.
Telefon çalıyor. Dur alayım gireyim telefon.
Tuncay kafan gözüküyor. Kafana verecekler şimdi.
Oğlum buradaki loot'u niye attın lan yere?
<clears throat> Abi şeyle üstün dolu, full dolu.
Geldim. Attım mı Ercan'a?
Attım.
Allah yardım eder sana oğlum, buradaki loot yere atılır mı lan?
Yatağın ismini de koydun.
At.
Ercan en alttaki yatak. Ercan en alttaki.
Kim geliyor?
Ben geldim.
Reis bu loot'u niye atmış bu yere ya?
Abi elbise falan vardı, bir şey yok.
Ne ararsan var amına oğlum elbise.
Yatak atayım mı hepinize?
Nerede?
Hayır. Eve mi?
Bu kim? Şu kim?
Ben.
Bak meşaleyi yakıp geliyorum bak. Bir dahakine söverim bayağı bir yani.
Bak oraya şey koydum üzerine.
Attım.
Ben de geldim.
Evin içinde Tuncay öldü.
Ercan Bey sen şu üzerindekini bir çıkar hele ya, o radyasyon mudur nesin?
Niye ya?
Elbise tek takılmıyor abi.
Çık amına.
Hello.
Al şunu da şunu.
Aa, bende anahtar var abi.
What are you doing?
Tahta kapı mı var acaba?
Adam dışarı çıkıyor. Adam çatıda.
Beni atsana yukarı. Metal dolu.
Üste çıkar değil mi?
Şu yeşili kim?
Ben gözünüzü seveyim.
Bizi de kardeş ya.
Vurdum adamı.
Buraya nasıl çıkacağız böyle?
Oo, onda AK var ha.
Şu adam kim? Şu...
Benim reis o.
Ha.
Pembeli benim.
Böyle engel durumu nasıl?
Yok abi olmaz.
Bana 3K şey verin, odun vereyim, ben kapı yapayım.
Aynen sen kapı yapabiliyordun doğru.
Abi atlarız da ölürüz ya. Atlanırız sen.
Üst üste binin, gel gel. Ercan neredesin?
Buradayım.
Gel eve gel.
Evin arka tarafına gel, evin arka tarafına gel.
Kapı açıldı.
Neredesin?
Hemen hemen gelsene.
Ayarsız. Şu evin arkasına gelsene.
Buradayım kanka ben. Neredesin?
Şu üstü açık olan evin arkasına gel.
Tamam.
Reis üçünü üst üste biniyoruz, çıkıyoruz.
Çatıya çıktı herhalde adam.
Fark ettim.
Ha adam evden sıkıyor.
Aman koyayım. Bana sıkıyor. Öldüm.
Öldü.
Sen öldün mü şey?
11 can. Kurtuldum.
Öldüm niye değilsin ama abi.
Abi yattım, bandaj bastım. Tam yatıyordum böyle. Yani bir...
Çözdüm olayı.
Ne abi işsiz misin <laughs> abi?
Canım sıkıldı ya.
Hadi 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 üst üste binin şu köşeye, tam şu köşeye.
Evet şurası.
Yüksek abi bura.
Bin.
Bin bin.
Eğilme.
Zıpla.
Zıpla.
Düştüm. Gel şimdi de. Abi yukarı bakma yukarı.
Zıpla.
Çıktı. Ananı.
Hadi.
Aha çıktı.
Oğlum sen de olmayan bir şey oldu meselesi verirsin ha.
Çıktı abi.
Arkadan adam geldi bir tane.
Hani hani.
Öldü.
Öldük şu ha. Bir şey var mı yok siktir. Aha.
Reis nereden çıkıyor?
Tuncay açık mı sandık odaları kanka?
Hayır.
O ortadaki merdivenden gidiyor en altta herhalde sandık odası.
Benim mallığım var ya.
Uğraşmayalım abi, geri gelirim, bir fark etmez ya.
O adamlardan bir şey aldık.
Abi adamın şeyinde loot var.
Ölüsünde nasıl çıkacağım?
Aşağısında. Ama buraya
Nasıl çıkacağım ki geri?
Bir kişi daha olsa da Emre nerede? Emre de gelsin.
Emre'nin üzeri dolu.
Bir al, Sami abi, ay şey İsmet abi al sen şunları.
Emre oyundan düşmüş bu arada.
Şunu giy, şunu giy.
Evin içindeydi değil mi Leyla?
He.
Abi gel. Ercan abi gel.
Heh.
Bakayım sana. Al sen şunu giy. Al şunu.
Taşak geçiyoruz bu çocuğu benimle ya.
Ya adam orada eğleniyor amına koyayım.
Kim o ya sana da söyleyeceğim. Diğer evdeki adam mı?
Aha. Oraya çıkılır aslında da. İzin vermedi.
Ha altta adam gördüm reis. İçeride. Reis altta adam var ha.
Tuncay HS yiyeceksin ha.
Benim.
Şu adam kim çatıdaki?
Bak içeride adam var. Tuncay Reis kırmızı.
Biliyorum o adam üzerinde de item var hatta adamın.
Aa.
Bir mermim gitmedi mi senin ya?
Ya.
Ya oraya girip çıkmamak var işte.
Aa, bir şey deneyebilirim aslında.
Aha parka oturdu.
Yok yok.
İçerideyim.
Hızlı dışarı çıkacağım. Orospu çocuğu bize geldi sıra.
Oha.
Sıra bize geldi ama.
<laughs>
He oradan vurdum ya. <laughs>
Yürüyüz abi belki.
Oğlum pencere aralığı var. Düz boşluk olsa tamam.
Hayır yes.
<laughs>
14. Abi evi yapalım ya. Emre düştü, itemlar orada kaldı.
Kalsın oğlum kapattık evi.
Ha.
Tuncay ne iş ne var ne yok orada?
Ya orada 3-5 bir şey var da.
Nasıl çıkacaksın?
Çıkması sıkıntı ya burası.
Ne?
Adama söyle kapıyı açsın.
İçeri.
<laughs>
Hey bro. Hey hey.
Aç lan kapıyı.
Open the door.
Hey bro.
Hi.
Come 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 here, come here my friend. Come here. Come here. Okay. Stop. Thanks. <laughs> What's your name?
Kapıyı açsın seni ya sana ya.
Çıkardı mı seni?
What?
Please open door.
Ha.
Gidiyor lan aşağı. Güzel ya.
Here is your home.
Bro.
Kim o dolaşan yukarıda?
<laughs>
Adamı deli etti amına.
<laughs> Ha vurdum.
Hey, what are you doing my friend?
Öldü işte.
Why jumping? Kafasına zıplayıp.
Mert açsın sana kapıyı.
Hey. La dış kapı çıkış şey yok.
Sen la trek. Amına koyayım.
Adam beni boostlamamaya çalışıyor herhalde.
Ben dalga geçiyor bak.
Bro, what's your name? Ya ağzına vuracağım bir tane, ölecek de.
<laughs>
Lazımsın bana.
Bak bak.
Yavşak mı la o mal amına koyayım bu evdeki. Tek başına kalmış böyle.
Allah'ın belası ya. Bro, hey hey hey. Look me. Hey, look me. Look me. Hey hey, stop. Stop. Şşş. Amına kodum. Lan stop.
Dayanamadı herhalde Tuncay. Öldürdün mü adam?
Şimdi yatacak ha şimdi bak bu yatacak.
Öldürmedim. Ne yapıyor bu salağın oğlu ya?
Kim ok sıkıyor?
Reis bana niye vuruyor?
Şimdi çıldıracağım ha.
Kimi vurdun reis?
Adamı.
Bu adam abi freak ha.
Bro, look me. Hey. What are you doing? Bro.
Kumaş olan var mı?
Yok.
Siktir git lan. Kumaş mı?
Ver ha bandaj bas ya.
Shit.
Bak
He.
Why?
bak bak sarıyı bak. <laughs>
Yap.
Bak bak ver ha sarıyı bak.
Evde kumaşı bitiriyordu. Şu eve chester yapayım, şifreleyeceğim ama.
Bak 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 sarışa bak bak.
Chest burada.
Kapıyı açmıyorum reis sana.
Açmıyorum. Okay, here is open the door. Come on, come on. Bro, bro. Here. No, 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 my friend.
Buna bu nasıl sever? La bir çıksın sever olsa burada 100 tane adam var gözünü.
Seni öldüreceğim mi diyor.
He.
What?
Reis bir de burada millet silah görünce korkuyor.
Ha, bu nasıl şamı?
Abi ben bu adamı çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım şimdi.
<laughs>
Gene yedi bak.
Oğlum amına koydum kumaşı. İn aşağı sikeceğim şimdi.
Oo, çıldıracağım.
Bak sarıyı bak bak.
Neye gülüyorsun lan?
<laughs>
Reis öldüreyim mi?
Ay.
Vurayım mı reis?
<laughs> İzledim kaç.
Ya siktir git şurada durmuş ağaç çevresi.
Come on, come on, bitch, come on. Come on. Allah'ım. Şimdi var kafasına vuracağım şimdi. Yemin ediyorum çok sinirlendim.
Kumaş bitmiş la. Ananı sikim nasıl vuruyor?
Ha arkadan biri ok attı herhalde. Aa arkada arkada.
Nerede değil?
Öleceğim la. Kumaş verin.
Arkada arkada.
Geldim. Gördüm beni. Sal onu bana.
Come on, come on.
Ha.
<laughs> Ha,
What do you want, man?
Ya şerefsizin çocuğu gel buraya.
oo.
Adam seni çeviriyor ya Emir.
Ha.
Kumaş versin nerede adam? Orospu. Ne tutuyor?
Adam nerede lan?
Oğlum adam nereye gitti?
<laughs> Abi kumaş versenize.
Come on.
Maşallah.
O kumaş aramaya gidiyorum.
Ya bu öpücü de sıkıp sıkıp ne duruyor ya?
Yaşa.
Harbi kafamı sikti ya.
Oha üstündekiler kırılmış.
Ciddi misin?
Biz o adam nereye gitti ya?
Çıkarım lan ben buraya.
Bilmiyorum ki yok oldu ya.
Evet sen oradan çık. Sana başka bir şey diyeyim. Aha buldum ben adam buldum adam buldum. Bak şimdi bak.
Hani?
Surprise motherfucker.
<laughs> Baltayla kesem o kardeş.
Kes kes yiyelim etini.
Allah'ım ya. Şu lanet olası şeye bakar mısın?
<coughs> Bak onun bandajı var oğlum.
Al reis al, iki tane bandajı var üstünde.
Geliyorum abi.
Sen nereye geliyorsun lan yavşak?
Hemen bandaj dedi geleyim ya.
Neredesiniz?
Aa çıktım lan.
Harbi mi?
Çıktın mı reis?
Ama kötü bir yerdeyim ya.
Ha. Abi git ya buradan sıka sıka bir hal oldu ama.
Az siktir.
O.
Aga ben buradan dışarı çıkamam da.
Odun var mı abi üstünüzde? Bana bir 100 tane atsanıza.
Ne yapacaksın?
Olayı çözdüm ama.
Şey yapacağım, kamp ateşi.
Tektir git lan.
Siktir lan götür sen ya.
Yani sabahtan beri adama sıktırıyor sıktırıyor kendini.
Beyler bir şey diyeceğim.
Hadi.
Adam yok mu başka ya içeri sokabileceğiniz?
Emre nerede?
Emre firar. İnternet düştü herhalde onun yine. Ya elektrik gitti ya internet onun. Sıkıntılı.
Kim var Skype?
Ya bu adı neydi?
Ahmet B kim? Tanımıyorum.
Adamların hani evin arkası var ya, şu keleşle sıkan salağın evi.
Heh.
Ha.
O tarafa doğru itemleri atabilirim.
Nasıl atacağım?
Ama o adamları indirmeniz lazım.
Orospu'nun karısı.
Diğer tarafa atamıyor musun reis?
Atamıyorum oraya.
Abi düşeceğim abi.
At reis. At, ben geldim dışarı.
Ama dur gelme şimdi dur. Birazdan.
Gel yanıma gel, yanıma düşeceksin.
Neredesin? Kapkara kıpkırmızı oldu her yer.
Ben yanımda. Allah üstünde 100 tane kumaş var. Siktir kadar abi. Yapacak bir şey.
Kaç tane var?
100 tane.
Abi versene biraz.
Siktir git lan.
Gel lan buraya, yanıma gel yanıma.
Ben mi dedim sana adama sıktır diye amına koyayım.
Şimdi çıldıracağım. Şimdi birazdan reklamlardan sonra çıldıracağım.
Çıldırın çıldırın.
Ha! Çık. Ha çıktı. Ne yapayım ya, atayım itemleri.
At reis at, alacağım ben.
Ama bak beni görebiliyor musun? Beni bir gör.
Şurada bak şurada.
Şu dağ ufak dağ oraya çık.
Önünde abi git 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 git. Sola dön.
Oğlum adam sıkacak, git git ne?
Baktın mı o da?
Ok at sen, ok at, ben bakacağım oraya. Heh tamam, atsın oraya, ben koşup alacağım, siz söyleyin at.
At. Tamam kanka gördük gördük.
Oku gördün mü?
Sen at oraya.
Aga evin soluna atayım, oradan toplarsınız.
Tamam at kanka sen rastgele o.
At canını yiyeyim senin at.
Aha atıyor atıyor bak abi
Geldiğini görüyor musun itemlerin?
Ha.
arkaya atıyor. Git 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 git. Ha diğer taraftan git. Oldu.
Her şeyimi atıyorum.
Atla atla Ercan da. Ben de gideyim oraya, sen dur.
Direkt zaten benim ağzımda.
Ha gördüm reis. İyi adam burayı göremiyor. Rahat rahat atıyorum.
Sen gözükmüyor adama.
Dur.
Nasıl göremiyor? Nasıl da görüyor var ya.
Ne diyeyim ya, Emre diyeyim, Emre.
Oo aldım kaçıyorum. Battal.
Daha var ya.
At at reis, sen at.
Sıradaki gelsin reis. Hepsini ben mi alacağım?
Sen at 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 at.
Sıra sıra.
At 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 at.
Bu bitmiş lan.
Oo benim üzerim dolu abi.
Şey gel, şey gel gel.
Abi beni yolda giderken 3 kere yatağa atıp üstüme domaltır.
Bana bir yatak atsanıza. Şırıngamı kesin alın.
Buradan basayım bir tane.
Aldım bunları aldım reis, attı at.
Ben alayım mı? Yer var mı orada daha malzeme?
Var var abi, yere de atmışım bunlar.
Tamam ya.
Burada da lazım olan varsa atmış.
Alo.
Şırınganı da aldım.
TP hemen bir şey yapın.
Efe.
Yatak mı?
Şey ne TP'si?
Eve mi gidelim eve?
Aa, yo eve gitmeyin. Bana yatak atın bir tane.
Al reis odun o.
Bende kumaş yok ki, nasıl yatak atayım?
100 tane kumaş vardı ya.
Basıyorum sabahtan beri, görmüyor musun?
Şey kim deniyor? Tuncay deniyor.
Ben.
Ya, gidek diğer eve, orada atarız yatağı ya.
Belki bal.
Aynen.
Ya hocam yapıştır yere bir tane yatak.
Yok ki malzeme yok işte, ne için diyorum ben.
Okey.
Okay, let's go.
Doğduğum yerde ayı öldürdü ya.
Daha sıkıyor arkadan ya. Varlığının amına koyayım senin ya.
Orospu'nun çocuğunun cesedini sik.
<laughs>
İnsan var ya köpek ya. Oğlum sen alıştırdın bu adamı ya. Ayası.
Bana sıkıyor bak, bana sıkıyor.
<laughs> Yollar yol beni takip etmeyin.
Bu adamı hep sen alıştırdın bu böyle şey.
Reis bana hemen yatak atın ya. Oo, bu ev full ama ya. Baksana kömürleri memürleri, siz bu kömürleri nereden buldunuz ya? Baya baya kömür falan var ya.
Hangi ev?
Ne dedim, burası bizim ev mi lan? <laughs> Harbi ha.
Hangi ev reis?
Bizim değil mi la bu?
Aa.
Yok lan değil.
Beyler neyse, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devamı tabii ki gelecek videolarımızın. Sizleri seviyorum.